Bu örgütün gerçek yüzünün de yurt dışında artık mutlaka anlatılması, deşifre edilmesi gerekiyor.
Bu kampüsü Yemen'e inşa etmek üzere ter döken kardeşlerimizin teri de o derece aziz ve mübarektir.
Tarih Ekim iki bin on iki, yani sadece bir buçuk yıl öncesi. Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu, Yemen'deki Türk Okulu'nun açılışına katılıyor, öğretmenleri ve iş adamlarını övüyordu. Yemen'de şehit düşen Osmanlı askerlerini hatırlatıp, teriniz onların kanı kadar azizdir, size gıpta ediyorum diyordu.
Bu örgütün gerçek yüzünün de yurt dışında artık mutlaka anlatılması, deşifre edilmesi gerekiyor.
Emin olunuz ki o şehitlerin kanı ne kadar aziz ve mübarekse bu kampüsü Yemen'e inşa etmek üzere ter döken kardeşlerimizin teri de o derece aziz ve mübarektir. Size gıpta ediyorum. Size gıpta ediyorum.
Bakanlar gittikleri ülkelerde mutlaka Türk okullarına uğruyor, gördükleri manzara onların da göğsünü kabartıyordu. Ama onları asıl etkileyen, ana dili gibi Türkçe konuşan ve şarkı söyleyen bu çocuklardı. Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç bu kez başka bir okulda. Bu kez adres Uganda. Arınç, siyah incilerin gösterilerine hayran kalıyor, okullarımızla iftihar ediyoruz diyordu.
Bu örgütün muhataplarınız nezdinde daha iyi bilinmesi önem arz ediyor.
Anavatan dışında çok uzaklarda bile öğretmenlerimizin büyük gayretleriyle eğitim veren okullarımızla iftihar ediyoruz.
Uzak yakın gidilen her yerde manzara aynıydı. Nereye gitseler karşılarında çağın muhacirlerini görüyorlardı. Irak'ın kuzeyi de sevgi tohumları ekmek için seçilen yerlerden biriydi. Süleymaniye'ye giden AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Çelik, yapılanların ne kadar anlamlı olduğunu daha dokuz ay önce işte böyle anlatıyordu.
Korku İmparatorluğu'nun iyi anlaşılması ve iyi anlatılması gerekiyor.
bin dokuz yüz doksan dörtte buraya gelen eğitim gönüllülerini, o fedakar insanları, Irak Kürdistan'ın Kürdistan'ındaki kardeşlerine ilim irfan getirmek için buraya gelen ve bu okulları kuran değerli eğitimcileri, öğretmen arkadaşlarımı, Türkiye'den gelen müteşebbisleri buradan selamlıyorum. Onlara sevgilerimi gönderiyorum. Onların yüreğine sağlık diyorum.